Bu hafta önemli iki maç var. Cumartesi sabahı Berinchyk Davis. Cumartesi gecesi Cattrall Barboza maçları var. İki gecenin de kartı iyi değil. O yüzden çok üstüne durmaya gerek yok. Oscar Duarte'nin de bu hafta maçı var. Yani rakibi Keyshawn'un son rakibi Madueno. Önemli bir maç olmasa da keyifli bir maç olacağını düşünüyorum. Aynı gece baş belası underdoglardan Kenneth Sims'in ve yükselen yıldızlardan Darius Fulghum'un da maçları var. Golden Boy vakit geçirmelik bir gece düzenlemiş. Cattrall Barboza için ayrıca konuşmayı düşünüyorum. Bu videonun konusu Berinchyk Davis W B O Lightweight şampiyonluk maçı olacak. Top Rank yükselen yıldızlarının sergileyeceği bir gece düzenlemiş. Bir debut maçı ve Keyshawn'un kardeşinin maçları var. Bu maçların dışında büyük balon, fiyasko boksör, piyasaya Muhammed Ali'nin torunu diye pazarlanıp güzellemeler yapılıp hiçbir risk etki gösteremeyen Nico Ali Walsh'un maçı var. Yaşı genç falan ama ben onda o kumaşı göremedim. Sevmediğim bir boksör. Abdullah Mason ve Rohan Polanco'nun maçları var. Mason'ın maçı neyse de Polanco'nun rakibi Porto Rikolu gerçekten sert bir boksör. Welter maç olması nedeniyle de izlenebilecek bir maç bence. Gerçek bir sınav diyemem ama keyifli bir maç olacağını düşünüyorum. Onun dışında Jared Anderson ve Vito Mielnicki de ringe çıkacaklar. Vito beni etkileyen bir boksör değil ama çok genç yaşı ve kariyerinde iyi yol kat etti. Hala gelişmeye devam ediyor. Rakibi Conor Coyle, İrlandalı yenilgisiz bir boksör. Vito'ya sıkıntı çıkarabileceğini düşünmüyorum ama adamı tanımıyorum da. Yaşı var biraz ve tecrübesi fena değil. Kurnaz İrlandalılardansa Vito'nun işi zor olur. Son maçında bayağı zorlanmıştı Vito. Anderson stil olarak benim beğendiğim bir boksördü. Bakole'yi de yeneceğini düşünüyordum. İyi yerlere de geleceğini düşünüyordum. Fakat darmadağın oldu. Kafa olarak da çok geriledi sanırım. Eğlenceli bir tipti fakat Bakole faciasından sonra pek görünmez oldu. Daha yaşı genç ve yetenekli bir boksör. İnşallah salmaz. Bu geceyi de rahat atlatır diye düşünüyorum. Zayas'ın rakibini de tanımıyorum. Fakat co-main event yapmışlar ve tartışmaya açık bir konu olsa bile BoxRec'te dokuzuncu sırada Roy Jones Junior'la çalışıyor. Slava Spammer adında Almanya için dövüşen bir rakibi var. Spammer abartılmıyorsa şayet keyifli bir maç olabilir. NABO ve N A F kemerleri de ortada olacak. İzlenebilecek bir maç. Berinchyk Davis maçı ilginç bir maç olmaya aday. Şampiyonluk maçı olmasının dışında gerçekten neler olacağını merak ettiğim bir maç. Şampiyonluk maçı olmasa da izleyeceğim bir maç açıkçası. İkisinin de kariyerlerinde şimdiye kadarki en zor rakipleri. İki boksörün de amatör kariyeri başarılı. İki boksör de olimpiyat gümüş madalyalı. İkisi de finalde Kübalı'ya kaybetti. İkisi de Anthony Yiğit'i yendi. Berinchyk'in bir maçlık çıplak el boksu da var ve ring yürüyüşlerindeki en büyük şovmenlerden bence. Çok iyi tiplemelere geliyor ringe.
Son zamanlarda da hep asker oluyor savaşa gönderme yaparak. Davis'e de hediye olarak muz ve karpuz göndermiş. Davis olayı bu yüzden çok şahsileştirdi. Berinchyk garip bir kişilik fakat boksa çok düşkün değil, çok göz önünde değil. Bunların dışında boks için çok çalışan bir adam olduğunu düşünmüyorum. En azından kondisyon ve güç çalışmıyor diyeyim. Her maçında sulu ve yağlı bir formu var. Bu tartıda gene formu iyiydi fakat genel anlamda bu şekilde knockout gücü düşük. Maçların sonuna doğru yaşadığı yorgunluk çok bariz. Bu yüzden ring dışında çok çalışkan bir boksör olduğunu düşünmüyorum. Ya da kendine iyi bakmıyor, bilemiyorum. Loma'nın ve Usyk'in eski takım arkadaşı olmasına rağmen onların düşük bütçeli versiyonu gibi. Karakteri gibi dövüş tarzı da enteresan bir boksör. Berinchyk'in en önemli özelliği ayakları hareketli, adımlamaları, mesafe ayarı iyi bir boksör. Manevra kabiliyeti yüksek, sürekli açı değiştirerek rakibe hedef olmayan ve gard değiştirebilen bir boksör. Fakat yumrukları gerçekten zayıf. Ne etkili, ne yıkıcı, ne tehditkar, ne keskin. Bu açığını çok yumruk atarak kapatmaya çalışıyor ve rakibe göre değişkenlik gösterse de başarılı oluyor. Akıllı bir boksör, iyi bir kirli boksu var ve inatçı. Savunması kötü fakat kaygan bir boksör. Mobilitesiyle savunmada açık vermemeye özen gösteriyor. Fakat hızlı, atletik bir boksör olmadığı için yumruk alıyor. Bu da sert boksörler karşısında sıkıntı yaşamasına neden olacak bir durum. İyi özellikleri var fakat bunları geliştirdiğini düşünmüyorum. Bu stili yüksek kondisyon ve net yumruklarla geliştirirse gerçekten baş belası olabilir. Fakat yaşı geçti artık, bu saatten sonra çok bir şey değişmez. Davis atletik bir boksör, hızlı ve çok keskin, isabetli ve etkili yumrukları var. Yakın mesafeden gerçekten tehlikeli. İyi kombinasyonlara giriyor, elleri hızlı, yumruk seçimleri tutarlı, yumruk çeşitliliği fazla ve sağlam bir body puncher. Fakat oyun kurma kabiliyeti çok düşük. Ne arkaya yaslanıp ne de rakibe basarken oyun kurabilen bir boksör değil. Şu haliyle yetenekli bir puncher gibi gözüküyor. Karşısına geçip karışmak isteyen boksörün sonu hüsran olur. Fakat mantıklı bir oyun planıyla iyi hazırlanmış yetenekli bir boksör Davis'i yenebilir. Savunması çok iyi değil, esnek bir boksör değil, hızlı ayakları var fakat gövde ve baş hareketleri konusunda biraz fazla sabit kalıyor. Bu da kontraya açık hale getiriyor Davis'i. Berinchyk'in mesafe ayarını aşabilmesi için keskin direklere ihtiyacı var. Çünkü Berinchyk rakibi iten ve sabit durmayan bir boksör ve gerçekten çok yumruk atıp geri Davis rakibi etkili şekilde basan bir boksör olmadığı için Berinchyk'i geriye itmekte zorluk çeker. Şayet yumruk gücüyle Berinchyk'i sindirmezse. Yani oyun planı olarak başarılı olamaz bu konuda. O yüzden Davis'in vücuda ya da kafaya bir şekilde kontra yumruk araması gerektiğini düşünüyorum. İyi hazırlanmış bir Berinchyk gerçekten başa bela olabilir. Sinir bozucu bir stili var Berinchyk'in. Maç öncesi yaşanan tatsız olayların Davis'i hırslandırması ve Berinchyk'e kıyasla çok daha fazla boksu sevip kariyer inşa etme konusunda hevesli olması sebebiyle Keyshawn'ın knockout arayacağını ve bulacağını düşünüyorum. Fakat Berinchyk hafife alınacak bir boksör değil. Keyshawn'ın kontrollerle Berinchyk'i olabildiğince erken bitirmesi gerektiğini düşünüyorum. Çok enteresan ve keyifli bir maç olacak bence. İnşallah güzel bir gece olur.